Evet arkadaşlar, e, merhabalar. E, şimdi de e, çıraklıkla ilgili, yani çırak e, kelimesiyle ilgili, çırak nedirle ilgili e, bir video çekiyoruz. Bu konuyla ilgili konuşmamız gerekiyor. E, işçi kavramıyla, stajyer kavramıyla karıştırılan bir kavram çırak. Çırak kavramı ne demektir? Evet, çırak e, burada görselde de görüyorsunuz. E, sol taraftaki çırak, e, diğer sağ taraftaki de e, onun e, ustası diyebiliriz. Çıraklığın konusu bir meslek ya da sanatın öğretilmesi. Çıraklığın konusu bir meslek ya da sanatın öğretilmesi. Bu çalışma e, çıraklık sözleşmesine dayanmak zorunda. Yani nasıl işçiler e, bir iş sözleşmesine bağlı olarak çalışıyorlarsa, e, çıraklar da çıraklık sözleşmesine bağlı olarak çalışırlar. Borçlar Kanunu'ndaki tanımlamaya göre çıraklık sözleşmesi bir işletme sahibi yani usta tarafından bir kimseye yani çırağa belirli bir sanatı öğretmek ve mesleki gelişmesine yardım etmek taahhüdüne karşılık bu kimsenin işletme sahibine bir ücret verme veya işinde çalışma gibi borçlar altına girmesinden doğan bir sözleşmedir. Yani çıraklık sözleşmesi neymiş? Bir işletme sahibi yani usta tarafından bir kimseye çırak yani belli bir sanatı öğretmek ve mesleki gelişmesine yardım etmek taahhüdüne karşılık bu kimsenin işletme sahibine ücret vermesi veya işinde çalışma gibi borçlar altına girmesinden doğan bir sözleşmedir. E, çıraklık sözleşmesi. Şimdi bu aşamada bir açıklama daha yapmamız gerekiyor. E, işletmelerde meslek eğitim, eğitimi ya da mesleki eğitim. yirmi ya da daha fazla personel çalıştıran işletmeler çalıştığı personelin yüzde beşinden az ve yüzde onundan fazla olmamak üzere mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumu öğrencilerine beceri eğitimi yaptırır. Bu beceri eğitimi, işletmelerde beceri eğitimi ya da işletmelerde meslek eğitimi, mesleki teknik Anadolu Lisesi öğrencileri için de geçerlidir. Hem mesleki eğitim merkezi öğrencileri için hem mesleki teknik Anadolu Lisesi öğrencileri için. Tabi burada mesleki eğitim merkezi öğrencileri için düşüneceğiz. Çünkü çıraktan bahsediyoruz. Bu madde kapsamında on veya daha fazla öğrenciye beceri eğitimi yaptıracak işletmeler bu amaçla bir eğitim birimi kurar. Yani işletmelerde bir eğitim birimi e, olması gerekiyor aslında. on ya da daha fazla öğrenciye beceri eğitimi yaptıracak şekilde. Bu birimde yapılan eğitim için alanında ustalık yeterline sahip ve iş pedagojisi eğitimi almış usta öğretici dediğimiz kişiler. Bakın, usta öğretici kavramı çok önemli burada. Usta öğretici dediğimiz kişiler veya bunlar eğitici personeldir. E, bu iş için yani çırağa o mesleği öğretmek için görevlendirilir. Yani çıraklık eğitimi verilebilmesi için mutlaka usta öğretici belgesi olan, yani ustalık yeterine sahip olması yetmiyor. İş pedagojisi eğitimi almış, yani usta öğretici belgesi almış İş pedagojisi eğitimi sonucu usta öğretici belgesi almış usta öğreticiler tarafından e, bu iş e, yapılmak durumunda. Şimdi e, bu çıraklık konusuna girmişken e, şunu da söyleyebiliriz. E, mesleki eğitim merkezinde dokuzuncu sınıftan, yani lise düzeyinde birinci sınıftan e, eğitime çırak olarak başlayan öğrenci on birinci sınıf sonunda e, bir sınava girer. Bu sınava kalfalık sınavı deniyor. Kalfalık sınavına girip bu sınavdan başarılı olduğunda kalfalık belgesi alabiliyor. Bir üst sınıfta, yani on birinci sınıfı bitirdikten sonra on ikinci sınıf, yani lise dördüncü seviye olarak değerlendirebiliriz. on ikinci sınıfın sonunda bir sınava daha giriyor ve bu sınav sonunda da ustalık belgesini almış oluyor. Ustalık belgesini aldıktan sonra ve ustalık e, yeterliliğine sahip olduktan sonra iş pedagojisi eğitimi de alırsa eğer usta öğretici olabiliyor e, bu kişi. Aşama aşama e, nerelere gelebileceğini çırağın, bir çırağın anlatmış olduk. Burada aslında pek çok kavramı çırak, kalfa, usta ve usta öğretici kavramlarını bir arada anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.